Şimdi ne olursa olsun aslında bugün baban buraya geldi. Babanla birlikte sen de buraya gelmeliydin. Seni geleceksin diye bekledim ben. Neden biliyor musun? Cuma günü burada kıyılamadı nikah ama o e, Caner'le Anastasya'nın gelinlik ve damat kıyafetiyle o kapıdan girdiğini gören e, Aykut o kadar duygusal anlar yaşadı ki, o kadar ağladı ki Nazar, senin burada olmanı çok istedi. Bugün burada olmalıydın. Bak o gün senin kocan ne durumdaydı.
Teşekkür ederim böyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için.
Caner ve Anastasya dans ederken Aykut ağladı arkada. O da isterdi ki karısı, resmi nikahlı karısı yanında olsun. Onunla böyle el ele dans etsinler. Ama karısı maalesef e, babası Hasan Bey'le birlikte stüdyodan çıkıp gitmek durumunda kaldı. Baktığında gelinliğin içinde Nazar'ı mı gördün? Bak.
Nasıl özlemiş kalbim
Yani konuşamıyorum ama hani inşallah bir ömür boyu mutlu olursunuz. Tek hayalimiz buydu abla.
bazen hayat vermek ister.
Yani onu bile çok görüyorlar.
Mucizeler hep böyle ansızın gelir.
Yani burada amaç Nazar'la Aykut'un amacı ailelerin onayıydı. Çünkü zaten nikahlılar. Kendimi paraladım. Fakat Hasan Bey'in son dakika istedikleri Sinan Bey'i de çıldırttı. Çünkü ben bunları yapamam dedi. Yapamam diyor hala. Efendim Safiye.
Bunları yapmaya çalışsa zaten Sultan zor durumda kalacak. Yani sonuçta maddi olarak para e, bir yerlerden alacak. E kendi çocukları mağdur olacak. Artı Nazar Sultan'ın takılarını istiyor. Onları çıkar diyor. Sultan, şey Nazar'cığım, güzel kızım, senin bunları alman için e, izlediğin yol çok yanlış. Daha böyle iyimser, daha canım cicimli olsan böyle biraz saygısızlık yapıyorsun. Sinan Bey ne diyor? Yapmak istesen bile diyor saygısızlığına karşı içimden gelmiyor diyor.
Tamam abla, siz kendi kızınıza anlatırsınız bunu. Sizin kendi çoluğunuz, çocuğunuz böyle yapar. <clears throat>
Bizim kendi çoluk çocuğumuzla işin yok senin. Biz burada gördüğümüze göre yorum yapıyoruz Nazar'cığım.
Abla o bahsettiğiniz de takı değil bu arada.
Biz, ben var ya abla, buradan şunu söylemek istiyorum.
Hani birikimlerinden dolayı biz öyle yardım istiyoruz.
Ben hem cinsim olan bu anneler, Bu anneler, ablalar var ya, gerçekten sizlere yazıklar olsun ki ne bir kız çocuğunu değil de anca erkek tarafını savunuyorsunuz. Gerçekten size yazıklar olsun. Sizin kızınız ya üzülüyor, tamam mı? Kızların üzüldüğü hiç umurunuzda değil ki, oğlanın parası önemli. Ama bu bana böyle yorum yapıyorsunuz ya hani yok işte saygısızsın, şöylesin, böylesin. İyi o zaman bacım, siz kendi çoluğunuz çocuğunuz ağlasın, elin oğlunun parası yok diye siz anca elin oğullarını savunun. Siz böyle devam edin. Bak Aykut ağladı. Herkes dedi ki ne Aykut ağladı. Evet Aykut ağladı. Ben az önce gözyaşı döktüm. Ben de ekranda o kadar gözyaşı döktüm. Hangi biriniz dediniz ki ne Nazar da üzüldü, Nazar da ağladı. Tabii Nazar'ın bütün düşünceleri umrunda değil değil mi kimsenin?
Nazarcığım nikah kıyarken ne diyorsun?
Siz istiyorsunuz ki ne Nazar hiçbir şey istemesin. Lan zaten ben burada ne anlatıyorum? Ben her şeyiyle kabul ettim Aykut'u diyorum. Her şeyiyle.
Nazarcığım.
İstemiyorum. Abla ben artık gelinliğin de hayalini kurmuyorum. Layık değilmişim demek ki biz bunu söylemek istiyor. Aynen. Aynen ben hiçbir şeye layık değilim. Altın istiyorum, para pul istiyorum, hakkım olanı istiyorum, düğün istiyorum, kına istiyorum. Daha hiç evlilik yapmamışım. Tek sevdiğim kişi Aykut, onunla evlenmişim. Bunlar benim hakkım değil. İstemiyorum ya, istemiyorum. Tabii sizin yanınızda şöyle olmalı kadınlar. Ben bunları yaşamadım da benim içimde kaldı deyip yıllar sonra çıkmam gerekiyordu değil mi ekranlara, şimdi değil de. Bunu anlamıyorlar işte bu kadınlar.
Nikah defterine nasıl imza attın Nazar?
Naz Heh.
Nazar. Nikah defterine imza atarken iyi günde kötü günde olarak yapmadınız mı?
Sana ne?
Neden şimdi bilezik uğruna Aykut harcıyorsun?
Yaptım zaten ya, yaptım zaten. Ben
Niye
Beni
burada ne anlatıyorum?
harcıyorsun?
Sen herhalde geçmişini izlemedin.
harcamıyor abla, beni harcamıyor. Yanlış anlıyorsunuz bak.
Bak yanlış anlamıyorum.
Attım diyorum.
Yani bu kadar diretmesin.
Ben Aykut'u da terk etmedim.
Tek tek konuşun.
Yani bu kadar e, talepte bulunmasın. Yani olabildiği kadar.
Talepte bulunan o değil ki.
Olabildiği kadar.
Babası.
Bulunurum. Bulunurum la.
E bulunuyorsun ama yapamıyor.
Öf, sinir ediyorsunuz ya.
Tamam
Tabii ki
Ya bak şu bak,
yapamıyor.
bulunacağım. Ben kaç yaşındayım da bulunmayacağım.
Allah'ını seversen bak gelinin ne konuşuyor, isyan ediyor.
Tabii ki bulunacağım bunlarda.
Senin bacın isyan ediyor. Biriniz de bir kalkın bir şey söyleyin ya.
Ne söylesinler ya şu an?
Ya abla bak kız bir şey demiyor ki ya, benim hayalim diyor ya.
Oğlum ben...
Bunları görmek benim hakkım değil mi diyor ya. Ben de size yalvarıyorum, diyorum ki tek başıma yetişemiyorum diyor.
İstemiyorum. Bu saatten sonra hiçbir şey istemiyorum.
Ya oğlum zaten yalvarmana gerek yok. Benim boynumun borcu diyorum. Ama ben zaman istiyorum. Bir ay içerisinde bu sizin dedikleriniz olmaz.
Ya tamam da baba işte bu kayınpederime konuşman lazım bunu.
Konuşuyoruz oğlum.
Sen on ayda geçse yapamam.
Ben kime konuşuyorum sabahtan beri? Kime konuşuyorum?
Sinan, sen on ayda geçse babamın istediklerini yapamazsın.
Onu yapamazsam üçte birini yaparım.
Ne yapacaksın? Hadi yap o zaman, neyi yapacaksın?
Üçte birini yaparım.
Neyin var da neyle ne yapacaksın ya?
Gücüm var, çalışma gücüm var, hevesim var.
Herkes çalışıyor. Bir maaşını hadi getir de kaç şuraya.
Allah Allah. Niye bir maaşına herkes geçiniyor? Niye geçiniyor?
Geçinmek ayrı, o altını yapmak ayrı.
Ben de işte zaman ver diyorum arkadaş, birdenbire yapayım demiyorum ki.
Adam hadi bir ay diyor, bir ayda hadi yap şunu, bir maaşını da yap da getir şuraya.
O da onu diyor, bir ayda
Al,
Ya bir ayda
nasıl yapayım diyor zaten.
Allah Allah.
olmayacağını tüm Türkiye biliyor zaten.
Tam on ayda da yapamaz arkadaş, on ayda da yapamaz ya. Yapamaz.
Ya birlikte yapmaya çalışacağız işte abla. Niye yokuşa sürüyorsunuz ya?
Benim olanı da aklınızdan çıkardım. Benim olan benimdir, vermem.
İyi abla tamam, vermezsen verme. Baba tamam, senden bir şey istemiyorum ben, tamam.
Vermem ya. Benden bir mi biriktirdiniz de o şeye getirdiniz de bendekini istiyorsunuz? Vermem.
İşte sen de biriktiyse zaman verirse ben yine biriktiririm diyorum.
Ya niye yıllarca ben sizin avucunuza saydım ya?
Aykut.
Onlar nerede? Benim çalıştığım emeğim nerede?
Tamam oğlum, onlara şey, onlarla bir alakası yok, tamam mı?
Ben ne bileyim seninki nerede?
Ya alakası yok da baba işte Sultan abla ne diyor?
Be,
Benimkine karışma.
Seninki bende değil, seninki bende değil, değil.
E benim yıllarım nerede? Yıllarım.
Ben ne bileyim senin yıllarını ya?
O zaman konuşmayacaksın. Bilmiyorsan konuşmayacaksın.
Ben beş sene olmuş evde, senin yıllarını, senin yıllarını
senin yılların benim
Sen,
çalana git
buramda,
senden
söyle, ben mi
buramda.
önce de benim mazim vardı babamla.
yedim?
Beraber çalışıyorduk, parayı biriktiriyorduk.
Tamam da ben mi yedim, ben mi yedim, ben mi yedim ya?
Nerede?
Benim avcıma gittin kattın.
Sultan, tamam oraya girme.
Ya ablacığım sana sen yedin demiyorum ben.
Oğlum bak beni dinle, beni. Oraya girme diyorum. Senin yılların benim buramda. Tamam mı?
E tamam baba, ben onu istiyorum. Ben, sen bana yıllar önce ne dedin?
Ha, ben de diyorum ki,
Ta evlenmeden önce dedin ki senin düğününü yapmak benim boynumun borcu.
tamam ben de diyorum ki zaman istiyorum. Bak Sultan'a getirdim verdim biriktirdi ya, hani tuttu ya.
Tamam.
Yine getiriveririm, yine yaparız diyorum. Ama bir ay içerisinde ben size bir şey yapamam.
E duyuyorsun değil mi baba? Bir ay içinde bizi çok zora sokuyorsun ya.
İki ay içinde, üç ay içinde de yapamam.
Bey biz yapmayacağız demiyoruz.
Ya sana dört yıl mı vereyim?
Ya baba hepsi bir anda olmaz zaten. Yarım yarım takarız işte, ne var bunda ya?
Baba boşa beklersin. Cidden zor söylüyorum, boşa beklersin.
Ben kızımı alır giderim,
Boşa
Ya
kızımı alır alır.
beklersin.
niye boşa beklesin ha?
Adam diyor ki benim buramda diyor. Hadi burandan çıkar da kat o zaman şuraya. Ne buranda senin ya? Yılları burasındaymış. Herkesin yılı burası.
Çocuğumun yılları buramda diyorum, evet.
Niye yılları orasında? Zamanında niye o zaman biriktirip de bir köşeye katmadın ya?
Daha zamana giriyor. Bunlar dönüyor, çevriliyor, zamana geçiyor. Zamana geçme. Ben şimdi şimdiki şeyi konuşurum burada.
Ya tek de olsa biriktirebilirdin. Bir tane oğlun varmış ya. Niye biriktirmedin?
Tamam kızım, bırak gitsinler.
Niye biriktirmedin?
Baba ol gitsin çalışsınlar, bir ayda toplasınlar. Topluyorlar o parayı.
Yurt dışına çıkın, orada çalışın o zaman.
Ya bir sus sen Allah'ını seversen, yurt dışına çık, mutlu dışına. Ben sana diyorum ki sen nasıl biriktirdiysen ben aynısını getireceğim, biriktireceksin diyorum.
Kim biriktirdi? Sen getirdin, ben biriktirdim ya. Benim çabamla birikti, senin çabanla birikmedi.
İşte ben ne diyorum arkadaş sana? Ben ne anlatıyorum sana ya?
Sen mi tutumluydun?
Yine sen yapacaksın diyorum. Ben getireceğim sana, sen yap.
Yapmıyorum.
Alın o zaman kızınızı gidin arkadaş ya.
Ya abla yapmıyorsun da niye geldin o zaman burada arkandayım dedin, bacına çarptın ya.
Ben ne bileyim ya. İnsanı çileden çıkartıyorsunuz ya.
İşte abla zamanın
Ya ben oluruna gidiyorum, siz halen dikine gidiyorsunuz.
Neyin oluruna gidiyor?
zamanında da böyle oldu.
Neyin oluruna gidiyor bacım?
Tamam Sinan yaparım diye ne olur ki yani?
Sen de benden düzgün konuş o zaman da
Güç istiyor senden.
Bak dün dedin ki, dün babana
ben de yapayım değil.
Sultan.
Nasıl konuşuyorum ben ya?
dedin ki baba yokuşa sürme diye kendini isyan ettin. Gelinimiz dedin, kabul ettin.
Hala öyle, hala öyle gelinimiz.
Bugün ne değişti? E tamam ne yapacağız? Akıl ver hadi.
Ya o zaman siz bacın...
Senin karın kabul etmese bile bizim gelinimiz. Karın kabul etmese bile ben onun hem bacısıyım hem de kaynanasıyım ben.
Tamam akıl ver o zaman abla. Sen görmüş geçirmiş insansın. Ne yapacağız? Hadi söyle.
Ya yok diyor çocuk, yok yok. Bir ay sonra da yok, on ay sonra da yok.
Ya o zaman babanı ikna et. Babanı ikna et o zaman.
Adam ikna olmuyor.
Ya ben kimi ikna edeceğim ha? Vallahi abla doğduğum gün başlamış benim kaderim.
Nazar.
Hala devam ediyor ya.
Na- Nazar.
Evet abla.
Ee, biraz önce dedin ki işte bunları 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 istiyorum diye beni eleştiriyorsunuz dedin. Ee, söylediklerinde çok da haklısın. Ama en sonunda dedin ki istemiyorum ya dedin. İstemiyorumun içinde Aykut da mı var?
Yok abla, ben Aykut'la yine birleşeceğim yani tabii ki de.
İstemiyorum derken
Babamı da dinlemeyeceğim. Yarın çıkıp geleceğim.
heh,
Hiç umurumda da değil. Ben gelinlik de giymeyeceğim. Hiçbir şey de istemiyorum. Hani çok görüyorlar ya, hani bir sürü kişi böyle saçma saçma yorum yapıyor ya. Ben sadece Allah'a bırakıyorum. Aynen benim hakkım değil gelinlik giymek. Ne bileyim takıdır, şudur, budur. Ben hiç genç kız değilim. Hiçbirini istemiyorum. Gelinlik giymek falan da istemiyorum. Hiçbir hayalim de yok. Zaten ben çocukken de hayal etmiyordum. Halen de arkasındayım. Eşimin elinden tutup çıkıp gideceğim yani, hiç umurumda değil. Alsınlar başlarına çalsınlar.
Ya kızım yapayım diyorum kurban olayım. Ya yapayım diyorum arkadaş ya.
Zamanı geldi mi bir kaşık suya ihtiyacınız oldu mu da beni arayıp sormasın hiçbiri.
Ya kızım ben yapayım diyorum, yapayım. Ya niye burama düğümler diyorsun benim ya?
Ağlama kurban olayım. Sen her şeye layıksın.
Ya yapayım diyorum abla ya.
Yapma ya.
Sen, ben senden mi istiyorum Seda abla?
yapayım.
Ben zaman istiyorum sadece ya. Ben şurada parayı kimden isteyeyim? Ben gelinimi de seviyorum, oğlumu da seviyorum.
Ya her şeyin en iyisine layıksın da vallahi gücüm yetmiyor abla. Yoksa ben onu bu duruma getirir miyim ya? Biliyor benim kalbimi de biliyor ya.